Scudo'muzu teslim almaya geldik. Araç tek marş çalışıyor. Zaten yürüyor. Otopark ücretimizi ödedik. Şimdi yola çıkıyoruz inşallah. Araç daha 9000 kilometrede. Tertemiz. Çalışıyor, yürüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kemerler sağlam, airbag sağlam ama bir uyarı vermiş. Bütün uyarıları yakmış arka tekerden dolayı herhalde. Gayet güzel, kliması falan çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı bulunmuyor.